Merhaba arkadaşlar, ben İTO İbrahim Çağlar Lisesi on A sınıfı öğrencilerinden İlayda Sevinç. Sizlere bugün fonksiyonun alt başlığı olan ters fonksiyon yardımıyla işlemleri örneklerle açıklayacağım. Başlayalım. Öncelikle bir e, bilgimiz var. Tersiyle kendisini işleme sokarsanız birim fonksiyon olur. Örneğin f bileşke f eksi bir üç eşittir. Bunlar birbirini gönderir ve geriye dışarı üç diye çıkar. Ee, sorumuza geçtiğimiz zaman f iki x artı bir eşittir dört x eksi altı olduğuna göre fx fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle bunun tersi x eksi bir bölü iki olur. Sağlamasını yapmak amacıyla f iki çarpı x eksi bir, x'in olduğu yere bunun tersini yazıyoruz. Artı bir eşittir dört çarpı x eksi bir bölü iki eksi altı. Yaptığımız zaman ikiler birbirini götürür. Eksi, art, eksi bir ve artı bir de birbirini götürür ve fx yani bilgide sunduğum gibi fx kalır. Bunları da sadeleştirdiğim zaman burada iki kalır. iki x eksi iki eksi altı yani fx eşittir iki x eksi sekiz. F üç x eksi iki eşittir iki x eksi bir bölü x artı bir olduğuna göre fx fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle bunun tersini alıyoruz. Yani x artı iki bölü üç. Yani x gördüğümüz her yere bunu yazıyoruz. Soruya başlayalım. Fx eşittir iki çarpı x artı iki bölü üç eksi bir bölü x artı iki bölü üç artı bir. Düzenlediğimiz zaman üst taraf iki x artı dört eksi üç bölü üç bölü x artı iki artı üç bölü üç. Yani en sonunda fx eşittir iki x artı bir bölü x artı beş. Gx eşittir x artı bir ve g bileşke fx eşittir iki x artı üç olduğuna göre fx fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle g bileşke f x yazıyoruz. Eşittir iki x artı üç. Daha sonra e, bunun yanına eşitliğin sol, sol, sol tarafına g eksi bir koyduğumuz zaman aynı, aynı şekilde sağ tarafına da koyuyoruz. G, g eksi bir. Yaptığımız zaman bunlar birbirini götürüyor ve fx kalıyor. Aynı şekilde bu tarafa yaptığımız zaman g eksi birin olması gerekiyor. Fakat soruda bize gx'i vermiş. Bu yüzden yazdığımız zaman g eksi bir eşittir x eksi bir. X'in olduğu yere iki x artı üç yazdığımız zaman eşittir iki x artı iki. Yani fx iki x artı iki olmuş olur.
F bileşke gx eşittir x kare eksi x artı bir ve gx eşittir x artı iki olduğuna göre fx fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle f bileşke gx'i yazdığımız zaman x kare eksi x artı bir olduğunu görüyoruz. İç içe yazdığımız zaman eşittir x kare eksi x artı bir olduğunu görüyoruz. Gx'i bizde soruda vermişti zaten. Yazdığımız zaman f x artı iki oluyor. Tekrar yazalım. Ardından fx artı iki ama soruda bize fx'i soruyor. Bu yüzden x'in olduğu yerde x eksi iki yazması gerekiyor ki eksi iki ile artı iki birbirini götürsün ve fx kalsın. Yaptıktan sonra x gördüğümüz her yere x eksi iki yazıyoruz. Fx eşittir x eksi ikinin parantez karesi eksi x artı iki artı bir. X kare eksi dört x artı dört eksi x artı iki artı bir. Düzenlediğimiz zaman x kare eksi beş x artı yedi olduğunu görüyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Öncelikle bir bilgimiz var. F eksi birin tersini aldığımız zaman f diye çıkar. Aynı şekilde f bileşke g eksi bir aldığı, aldığımız zaman ise e, birbirlerinin hem işaretleri değişir, aynı zamanda yerleri de değişir. Yani g eksi bir bileşke f eksi bir olur. Üçlü terime baktığımız zaman f bileşke g bileşke h'nin tersini aldığımız zaman bu sefer ortadakinin yeri değişmez fakat hep üçünün de işaretleri değişir. Yaptığımız zaman h, h eksi bir bileşke g eksi bir bileşke f eksi bir olduğunu görüyoruz. Sorumuza geçtiğimiz zaman f, g ve h birebir ve örten birer fonksiyondur. Buna göre f eksi bir bileşke g bileşke h eksi birin tersi ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Yaptığımız zaman hepsinin işareti değişir fakat sadece ortadakinin yeri değişmez. Diğer, diğer ikisinin yeri değişir. Yaptığımız zaman h bileşke g eksi bir bileşke f olduğunu görüyoruz. Yani şıklara baktığımız zaman D şıkkı buna uygun olarak gözüküyor. F bileşke g eksi bir x eşittir x artı bir bölü iki olduğuna göre g bileşke f eksi bir x fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle sorunun bize e, verdiği bilgiyle soruda sorduğu şey birbirinin tam tersi olduğunu görüyoruz. O zaman soruda verilen bilginin tersini alarak e, soruya devam edeceğiz. Fakat eşitliğin sol tarafının tersini aldığımız gibi aynı şekilde eşitliğin sağ tarafında tersini alıyoruz. Yaptığımız zaman bize sorunun sorduğu şeye geliyoruz. F, G bileşke f eksi bir x eşittir. Aynı şekilde bunu da tersini aldığımız zaman iki x eksi bir olduğunu görüyoruz.
Fx eşittir x artı üç ve gx eşittir beş x artı bir olduğuna göre f eksi bir bileşke g eksi birin tersi bir kaçtır diye soruyor. Öncelikle sorunun bize sorduğu şeyin tersini alarak g bileşke f biri sorduğunu görüyoruz. Bunu yazdığımız zaman g f bir eşittir soru işareti. F biri soruyor. Öncelikle F bire baktığımız zaman e, x'e bir değerini veriyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da bir değerini verdiğimiz zaman G dört olduğunu görüyoruz. Yaptığımız zaman x'in olduğu yere yine dört yazıyoruz. dört yazdığımız zaman aynı şekilde bu tarafa da yazıyoruz. beş kere yazayım. beş x artı bir. dört koyduğumuz zaman yirmi artı birden yirmi bir olduğunu görüyoruz. F eksi bir dört eşittir iki, g eksi bir eksi üç eşittir dört, h iki eşittir eksi beş olduğuna göre g bileşke f bileşke h eksi birin tersi eksi üç kaçtır diye soruyor. Öncelikle sorunun bize sorduğu şeyi düzeltiyoruz. F, h bileşke f eksi bir bileşke g eksi bir olduğunu görüyoruz. Yaptığımız zaman g eksi bir eksi üçü soruyor. Baktığımız zaman soruda bize verdiği bilgilerden dayanarak bunun dört olduğunu görüyoruz. Yani f eksi bir dördü soruyor. Ya baktığımız zaman tekrar aynı şekilde soruda bir tekrar vermişti cevabını. Bunun cevabının ise iki olduğunu görüyoruz. Yani H ikiyi soruyor bize soruda. H ikiye baktığımız zaman cevabını vermiş. Yani H iki eşittir eksi beş olduğunu görüyoruz. Gx eşittir x eksi bir ve f bileşke g eksi birin tersi x eşittir altı x artı yedi olduğuna göre f eksi bir x fonksiyonunu bulunuz diyor. Öncelikle bunun tersini aldığımız zaman g bileşke f eksi bir x olduğunu görüyoruz. altı x artı yedi. Yazdığımız zaman e, bunu iç içe yazdığımız zaman g f eksi bir x olduğunu görüyoruz. E, yaptığımız zaman burada bize soruda sadece gx'i vermiş. F eksi biri soruyor. Bu yüzden gx, e, gx olduğu yere f eksi bir x olduğu için e, f eksi bir x eksi bir olduğunu görüyoruz. Eşittir altı x artı yedi oluyor. Düzelttiğimiz zaman f eksi biri karşı tarafa gönderiyoruz. F eksi bir x eşittir altı x artı sekiz olduğunu görüyoruz. Fx eşittir üç x artı dört ve gx eşittir iki x eksi bir fonksiyonları veriliyor. F eksi bir bileşki g eksi bir a eşittir dört olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Öncelikle bunu düzelttiğimiz zaman, yani tersini aldığımız zaman g eksi bir bileşke f a eşittir dört olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman e, bize soruda fx'i vermiş. Yani x'in olduğu yerde a yazıyor burada. O yüzden x gördüğümüz her yere a yazıyoruz. Düzelttiğimiz zaman g eksi bir üç a artı dört olduğunu görüyoruz. üç a artı dört oluyor.
Tekrar baktığımız zaman e, bize soruda gx'i vermiş fakat e, bize g eksi bir sorduğu için bunun tersini alıyoruz. Yani x artı bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Yaptığımız zaman x'in olduğu yere üç a artı dört yazıyoruz. Yani üç a artı dört artı bir bölü iki eşittir üç a artı beş bölü iki olduğunu görüyoruz. Eşittir dört. Bunları içler dışarıdan yaptığımız zaman a'nın bir olduğunu görüyoruz. Bir sonraki soruya geçtiğimizde fx eşittir ax artı b ve gx eşittir x eksi beş bölü iki fonksiyonları veriliyor. F bileşke g eksi bir x eşittir x'e eşit olduğuna göre a artı b toplamının değer, değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle bunun tersini aldığımız zaman g eksi bir bileşke f eksi bir x eşittir x'e eşit olduğunu görüyoruz. Daha sonra bize bu soruda g hem g eksi bir hem g'nin tersini hem de f'in tersini istiyor. Yaptığımız zaman bunun tersi x eksi b bölü a olduğunu görüyoruz. Bunun tersinin ise iki x artı beş olduğunu görüyoruz. Yaptığımız zaman e, bunu iç içe yazalım. G eksi bir f eksi bir x eşittir x. G, e, f eksi bir x baktığımız zaman e, x'in olduğu yere yazdığımız zaman ise g eksi bir x eksi b bölü a olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki gibi. Daha sonra g eksi bire baktığımız zaman iki x artı beş yazıyor. Yani x gördüğümüz yere x eksi b bölü a yazıyoruz. Düzelttiğimiz zaman iki çarpı x eksi b bölü a artı beş eşittir x olduğunu görüyoruz. Buradan sadeleşmesi gerektiği için sadece x'in kalması için a'nın iki, b'nin ise beş olduğunu görüyoruz. Bize toplamlarını sorduğu için beş artı ikiden eşittir yedi olduğunu görüyoruz. F bileşke g eksi bir x eşittir üç x eksi yedi ve g bileşke fx eşittir iki x artı bir olduğuna göre f bileşke f sıfır kaçtır diye soruyor. Öncelikle birbirlerini yok etmeleri için yan yana yazıyoruz. F bileşke g eksi bir bileşke g bileşke f x eşittir diye soruyor. Yazdığımız zaman e, bize soruda gof vermişti zaten. Yazdım, yazalım. iki x artı bir olduğunu görüyoruz. F bileşke g eksi bir eşittir. E, x olması gereken yere normalde iki, normalde x olması gereken yerde iki x artı bir yazıyor. O yüzden x'in olduğu yere iki x artı bir yazdığımız zaman üç çarpı iki x artı bir eksi yedi olduğunu görüyoruz. Birbirlerini yok ettiği için f bileşke f sıfırı soruyor. altı x eksi dört toparladığımız zaman x'in olduğu yere sıfır yazdığımız zaman sıfır eksi dörtten eşittir eksi dört olduğunu görüyoruz.
F bileşke fx eşittir üç x artı bir ve g bileşke f eksi bir x eşittir x artı beş bölü üç olduğuna göre g bileşke fx fonksiyonunu bulunuz diyor. Bize bu soruda g bileşke fx sorduğu için bunları yan yana yazıyoruz öncelikle birbirlerini yok etmeleri için. G bileşke f eksi bir bileşke f bileşke f x soruyor. Baktığımız zaman e, f bileşke fx'i yaz, yazalım öncelikle. üç x artı bir olduğunu görüyoruz. İç içe yazdığımız zaman g f eksi bir üç x artı bir eşittir kaçtır diye soruyor. Yazdığımız zaman e, yerine yazıyoruz x'in olduğu yere. üç x artı bir artı beş bölü üç. Düzenlediğimiz zaman üç x artı altı bölü üç olduğunu görüyoruz. Sadeleştirdiğimiz zaman e, x artı iki olduğunu görüyoruz. Fx artı bir eşittir iki x eksi üç ve f bileşke gx eşittir üç eksi x olduğuna göre g eksi bir x fonksiyonunu bulunuz. Bize soruda bunu sorduğu için öncelikle bunu aynen yazıyoruz. F bileşke g x eşittir üç eksi x olduğunu görüyoruz. Yazdıktan sonra bize soruda g eksi bir x'i soruyor. Yani bunun tersini soruyor. O yüzden her iki tarafa da f eksi bir koyuyoruz. Yazdığımız zaman bunların birbirini götürdüğünü görüyoruz. Gx kalıyor. üç eksi x f eksi bir olduğunu görüyoruz. Yaptıktan sonra bize e, f eksi bir olması gerekiyor. Bu yüzden e, bunun e, içerisinin x değerini alması gerekiyor. X değerini alması için x artı birin e, x'in değerinin x eksi bir olması gerekiyor. Aynı şekilde buna da x eksi bir değerini veriyoruz. Düzenlediğimiz zaman fx eşittir iki x eksi bir eksi üç olduğunu görüyoruz. Fx eşittir iki x eksi beş olduğuna göre bize e, normalde f eksi biri soruyor ama biz fx'i bulduk. Bu yüzden tersini alıyoruz. F eksi bir x eşittir x artı beş bölü iki olduğunu görüyoruz. Yaptıktan sonra bunu yerine yerleştiriyoruz. Gx eşittir üç eksi x artı beş bölü iki olduğunu görüyoruz. Düzenlediğimiz zaman gx eşittir sekiz eksi x bölü iki olduğunu görüyoruz. Fakat biz gx'i bulduk. Fakat soruya tekrar baktığımız zaman g eksi biri soruyor. Yani tersini almamız gerekiyor. Tersini aldığımız zaman ise g eksi bir x eşittir sekiz eksi iki x olduğunu görüyoruz. F eksi bir bileşke g bileşke h eksi bir x eşittir x artı iki bölü beş ve h bileşke g eksi bir x eşittir iki x eksi bir olduğuna göre f bir kaçtır diye soruyor. Öncelikle bu bileşkin, bu terimi bunun içine yazıyoruz. Yani yazdığımız zaman f eksi bir bileşke G bileşke H eksi bir bileşke H bileşke G eksi bir x olduğunu görüyoruz. Soruya baktığımız zaman H eksi birlerin birbirini götürdüğü, G eksi birlerin ve G'nin birbirini götürdüğü, en sonunda sorunun bize sormasının tersi olan f eksi bir x'i buluyoruz. Yaptıktan sonra bu terimin içine yazdığımız zaman, yani x gördüğümüz yerde iki x eksi bir yazdıktan sonra, yani iki x eksi bir yazınca iki x eksi bir artı iki bölü beş olduğunu görüyoruz. Düzenlediğimiz zaman f eksi bir x eşittir iki x artı bir bölü beş olarak görüyoruz. Ee, bize soruda fx'i soruyor. Yaptığımız zaman öncelikle bunun tersini alıyoruz. Tersini aldığımız zaman beş x eksi bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Soruda bize e, sorduğu şey ise f bir oluyor. Yani x'in olduğu her yere bir değerini veriyoruz. Yaptığımız zaman beş kere bir bir, ay beş eksi birden dört bölü ikiden eşittir iki olduğunu görüyoruz. Fx eksi iki eşittir f eksi bir beş eksi x olduğuna göre f bileşke f sıfır değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle bize soruda sorduğu şey f bileşke f'i soruyor. Yani işaretin sol tarafına f değerini koyduğumuz zaman bize sorunun sorduğu işleme ulaşıyoruz. Fakat sol tarafına koyduğumuz gibi aynı şekilde de sağ tarafına da koyuyoruz f bileşke. Bunların birbirini götürdüğünü görüyoruz. Yazdığımız zaman f bileşke f x eksi iki eşittir beş eksi x olduğunu görüyoruz. Daha sonra x eksi ikinin sıfıra eşit olması için, yani soruda sorduğu gibi sıfır olması için x'in değerinin iki olması gerekiyor. Aynı şekilde bu tarafa da iki yazdığımız zaman beş eksi ikiden üç olduğunu görüyoruz. G bileşke f eksi bir iki x artı üç eşittir g x eksi iki bölü üç olduğuna göre f eksi bir on üç değeri kaçtır diye soruyor. Yaptıktan sonra e, bize soruda f eksi biri soruyor. Yani bu değeri soruyor açıkçası. Yaptığımız için bunun e, g'nin yok olması gerekiyor. Fakat olmuyor. Ama biz g eksi bir değerini koyduğumuz zaman birbirini götürdüğünü göreceğiz. Fakat sol tarafa koyduğumuz gibi sağ tarafa da koymamız gerekiyor. Yaptığımız zaman bu ikisini de birbirini götürdüğünü görüyoruz. F eksi bir iki x artı üç eşittir x eksi iki bölü üç olduğunu görüyoruz. Bize soruda f eksi bir on üçü soruyor. Yani iç değerin on üç olması gerekiyor. iki x artı üç eşittir on üçe eşit olması için iki x eşittir üçün karşı tarafa geçmesiyle on olduğunu görüyoruz. X'i buradan beş buluyoruz. Buradan beş bulduğumuz zaman x değerine beş koyuyoruz. beş eksi iki bölü üçten üç bölü üç yani bir olduğunu görüyoruz. G bileşke f eksi bir beş x artı üç eşittir g iki eksi x olduğuna göre f iki değeri kaçtır diye soruyor. Baktığımız zaman f iki değeri, değerini soruyor. Her iki tarafa da g eksi bir koyduğumuz zaman her iki tarafında birbirini yok ettiğini görüyoruz. F eksi bir beş x artı üç eşittir iki eksi x olduğunu görüyoruz. Ee, bize f iki değerini soruyor. Yani bunun tersini soruyor. Bu ikisinin yerini değiştirirsek e, bize f değerini ulaştırır. Yani tersini aldığımız zaman f değerine ulaşıyoruz. Yani f iki eksi x eşittir beş x artı üç olduğunu görüyoruz. Bize soruda f iki değerini soruyor. İçerisinin iki olması için x'in değerinin sıfır olması gerekiyor. Aynı şekilde bu tarafa da sıfır koyduğumuz zaman beş kere sıfırdan sıfır, sıfır artı üçten cevabın üç olduğunu görüyoruz. F eksi bir üç x eşittir f, f içinde fx artı beş olduğuna göre f bileşke f bileşke f sekiz değeri kaçtır diye soruyor. Baktığımız zaman soruda f bileşke f bileşke f'i soruyor. Ee, bu tarafa eşitliğin sağ tarafına baktığımız zaman burada sadece bir f'in eksik olduğunu görüyoruz. Eşitliğin sağ tarafına koyduğumuz gibi sol tarafına bir f koyduğumuz zaman bu ikisinin birbirini götürdüğünü görüyoruz. Yazdığımız zaman üç x eşittir f bileşke f bileşke f sekizi soruyor. Ama sekizi sormadan önce x pardon artı beş olduğunu görüyoruz. Buradan baktığımız zaman x artı beşin sekize eşit olması gerekiyor. Bu yüzden x'in üç değerini alması gerekiyor. Bak, bakıyoruz ki buradan x değerinin yerine üç koyduğum zaman üç çarpı üçten dokuz olduğunu görüyorum. F, G ve H gerçek sayılar kümesinin tanımlı birebir ve örten fonksiyon olmak üzere f iki x eksi beş eşittir g eksi bir x kare eksi bir h eşittir h x artı iki bölü üç olduğuna göre g bileşke f, g bileşke f üç artı f eksi bir bileşke h dört toplamının değerini soruyor. Öncelikle soruyu iki ayrı soruymuş gibi düşünerek farklı farklı cevaplar bulacağız. Sonra bunları toplayacağız. Baktığımız zaman g bileşke f'i soruyor. Yani bize sadece g ve f'in olduğu eşitlik lazım. Yani bu ikisi bizim için yeterli olacaktır. Bunları yazdığımız zaman f iki x eksi beş eşittir g eksi bir x kare eksi bir olduğunu görüyoruz. Soruda bize g bileşke f'i soruyor. Yani bu tarafa g bileşkesini koyduğumuz zaman aynı şekilde buraya bunlar birbirini götürdüğünü görüyoruz. G bileşke f iki x eksi beş eşittir x kare eksi bir olduğunu görüyoruz. Bize soruda g bileşke f üçü soruyor. Yani iç değerinin üç olması gerekiyor. üç olması için x'in değerinin dört olması gerekiyor. Baktığımız zaman bu tarafa da dört koyduğumuz zaman dört kere dört on altı, on altı eksi birden on beş olduğunu görüyoruz. Sorunun yarı kısmı bittiğini söyleyebilirim. Daha sonra devam edersek f eksi bir bileşke h dördü soruyor. Yaptığımız zaman e, bize sadece f ile h değerinin olması yeterli olacaktır. Yani bu iki eşitlik bizim için yeterli olacaktır. Yazalım. E, f iki x eksi beş eşittir h e, x artı iki bölü üç olduğunu görüyoruz. Her iki tarafa da f e, eksi bir koyduğumuz zaman f eksi bir koyduğumuz zaman aynı şekilde bu tarafa da eksi bir. Bu ikisinin birbirini götürdüğünü görüyoruz. iki x eksi beş eşittir f eksi bir bileşke h x artı iki bölü üç olduğunu görüyoruz. Bize soruda f eksi bir bileşke h dördü soruyor. Yani bu iç tarafın dört değerini alması gerekiyor. dört değerini alması için x'in on olması gerekiyor ki e, cevabın dört çıksın. X'e on değerini verdiğim zaman bu tarafa da aynı şekilde on değerini veriyoruz. yirmi eksi beşten bunun da on beş olduğunu görüyoruz. En sonunda bu ikisini toplamamız gerekiyor. Topladığımız zaman on beş artı on beşten eşittir otuz olduğunu görüyoruz. F eksi bir bileşke g bileşke h x artı bir eşittir f eksi bir üç x eksi yedi bölü iki ve h beş üç olduğuna göre g eksi bir beş bölü iki değeri kaçtır diye soruyor. Yazdığımız zaman öncelikle her iki tarafa da f değeri koyuyoruz. Aynı şekilde bu tarafa da bunların birbirini götürdüğünü görüyoruz. Aynı şekilde bunların da geriye g bileşke h x artı bir eşittir üç x eksi yedi bölü iki kaldığını görüyoruz. Bize soruda h beşin üç olduğunu gösteriyor. Bizim bunun işimize yaraması için aynı şekilde h bu tarafında beş olması gerekiyor. Bu x'in e, dört değerini alması gerekiyor ki içerisinin beş olması gerekiyor, gerekmesi için. G içinde h beş eşittir. Aynı şekilde x'e de dört yazdığımız zaman dört kere üç on iki, on iki eksi yediden e, beş bölü iki olduğunu görüyoruz. beş bölü iki yazıyoruz. H beşin üç olduğunu biliyorduk zaten. Yani G üç eşittir beş bölü iki olduğunu gösteriyor. Fakat soruda bize G eksi bir, G eksi birin beş bölü ikisini soruyor. Aynı şekilde bir başka bir soruda gösterdiğim gibi bu ikisinin tersini alırsak G eksi bir bulmuş oluruz. G eksi bir beş bölü ikiden yani sorunun bize sorduğu gibi üç olduğunu görüyoruz. Yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. F iki a eksi bir eşittir f eksi bir üç olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Sorunun sağ tarafına baktığımız zaman f eksi biri soruyor. Yani sonucun üç olan, olanı yani y tarafında üç olanı bulmamız gerekiyor. Baktığımız zaman grafikten y'nin üç olduğu bu taraf var. Yani bakıyoruz ki x de sıfır oluyor. Yani iki a eksi birin sıfıra eşit olması gerekiyor. iki a eksi biri karşıya gönderdiğimiz zaman bir oluyor. A'nın buradan eksi bir bölü iki olduğunu görüyoruz.
Yandaki şekilde y eşittir f eksi bir x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi bir bir ve e, artı f sıfır bölü f eksi bir eksi bir ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Baktığımız zaman grafikte y, eşit, e, y eşittir f, eksi, f eksi bir x'in grafiği verilmiştir. F eksi bir bire baktığımız zaman buradan bir değerinin olduğunu görüyoruz. bir artı f sıfıra baktığımız zaman ise üç değerinin aldığını görüyoruz. Bölü aynı şekilde f eksi bir eksi bire baktığımız zaman yine aynı şekilde üçe geldiğini görüyoruz. Düzenlediğimiz zaman dört bölü üç olduğunu görüyoruz. Yandaki şekilde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonların grafikleri, grafikleri verilmiştir. Buna göre g bileşke f eksi bir üç artı f bileşke g eksi bir iki ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle bunları iç içe yazdığımız zaman artı f içinde g eksi bir içinde iki eşittir kaçtır diye soruyor. F eksi bir üç yani f grafiğinde üçün olduğu yere baktığımız zaman sıfır değerini aldığını görüyoruz. Yani g sıfırı soruyor. G grafiğine baktığımız zaman sıfırın olduğu bu grafiği görüyoruz. dört olduğunu buluyoruz. Artı g eksi bir ikiye bakıyoruz. G grafiğinde e, ikinin aldığı bakıyoruz ki eksi iki, yani f eksi ikiyi soruyor. F grafiğine baktığımız zaman eksi ikinin aldığı ise aynı şekilde şu tarafa baktığımız zaman dört değerinin aldığını görüyoruz. Bunları topladığımız zaman ise cevabın sekiz olduğunu görüyoruz. Yandaki y eşittir fx eksi bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f eksi iki artı f eksi bir üç artı f eksi bir beş toplamının değerini soruyor bize. Öncelikle baktığımız zaman f eksi ikiyi soruyor. Yani e, bize soruda fx eksi bir değerini vermiş. Fx'i vermemiş. Bu yüzden içerisinin eksi iki olması için x'in değerinin eksi bir değerini alması gerekiyor. Baktığımız zaman ise eksi birin değerini aldığı zaman f eksi bir üç e, baktığımız zaman neyin cevabının f neyin cevabının üç olması gerekiyor. Baktığımız zaman f sıfırın cevabı, yani x'in değerinin sıfır olması gerekiyor. Baktığımız zaman ise e, x'in cevabı sıfır oldu. Eksi bir oluyor. Artı tekrardan baktığımız zaman cevabın beş olması gerekiyor. beş olması için e, üç olması gerekiyor. X'in olduğu yere üç yazdığımız zaman üç eksi birden iki olduğunu görüyoruz. Topladığımız zaman ise bunun cevabını üç olduğunu görüyoruz.